Evet, bayağı gelenimiz var abi. Fark ettiyseniz evet bu videoda giriş yapmadım. Giriş yapmamamın nedeni bütün videolarda giriş yapıyoruz zaten, bir hayrını göremedik. Bir de giriş yapmayalım bakalım. Tamam. Oynayacağım abi oraya direkt. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Oynuyorum o tarafa. Oy, nasıl iki kişi düştü lan? Önümdekiler squad ya, çok sıkıntı yerdeyim şu anda. Bir bomba deneyeceğim. Kanka düştüm bu arada. Oynuyorum abi. Gördünüz. Tamam. Şu AK'yi alacağım. Oy, dur dur dur. Bir saniye, bir saniye. Allah'ım kit yok ya. Of tamam abi, tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Oyun başlar başlamaz 7 kilimizi aldık abi. Daha George hala adam var. Bir lootumuzu atalım abi, bir canımızı fullleyelim. Ondan sonra da düşmanların içinden geçmeye devam edeceğiz kanka. Bu arada bizi desteklemek için kanalımıza bir like atabilirsin kanka. Like atan elleriniz dert görmesin. Oy çok kötü attım ya. Orada değil mi? Yok lan, dışarıda, burada. O konteynerde. Bak bak bak, bir saniye. Allah. Aga. Oğlum hayatımda ilk kez böyle bir pusucu gördüm. Yani ilk kez bir pusucudan bu kadar damage yedim. Allah. Bir mermi daha atsa var ya alıyordu. Oğlum adamın full seti varmış, ondan ölmemiş. Ben de diyorum nasıl ölmedi adam.
Allah Allah Allah.
Abi Skull veya Toki dolu ya, bayağı kastı. Aynen. Ha gördünüz.
Hop. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bitireceğim şunu. Arkadaşları bırakmaz beni şimdi. Ha dur, şu kilini de alayım. Aldım kilini de. Ayda benzin bitti. Şimdi naneyi yedik işte. Oynayacağım onlara doğru. Red Zone da var. Çok güzel abi. Ölmek için yeterli bence. Onlar bayağı kalabalık orada ya. Direkt oynayacağım onlara. Binak vereyim mi? Tamam. Şimdi onlar panikledi zaten arkadaşımız düştü diye. Onu kaldıracaklar falan filan. Motorla çalacağım abi. Bak gördünüz. Şimdi apaçıkta kaldılar. Canı bir, canı bir. Ha yine aynı çocuk düştü. Bu da düştü. Ayakta bir kişi mi var orada, iki kişi mi? Önümde seslerini alıyorum. Tamam düştü. Oy. Güzel güzel güzel. Adamlarda da ne loot varmış be. Canı çok az, hemen basacağım. O school'un içi de dolu. Tam şu odada olması lazım. Yan lan hadi. Aha vallahi yandı. <laughs> Öldü. Garibim ya. Abi hemen şunun da bir loot'unu atalım. Oy fişeği var lan çocuğun. Aa, Rozhok Tepe dolu dediğim gibi. Rozhok Tepe'yi temizleyeceğim, orada fişek atacağız abi. Aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bir saniye. Ay çok kötü attım da bir HS'si var. Oynarız oraya. <laughs> Allah'ım canı bir ya. Oğlum bugün canınızın bir kalma günü mü? Alo. Sollu sollu açılacağım abi onlara.
Kanka can çekişiyorsunuz bu arada. Her türlü öleceğiniz. Lan. Elinde M24 var, ondan korkuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşı panikledi, koşacak baygına. Ben de basıyorum. Nereye geliyorsun lan mal, arkadaşın orada. Tamam abi, bunları da hallettik. Burada direkt fişeğimizi atalım abi. Ulan M249 gelse var ya. Oo, AVM geldi. AVM'yi almayacağım abi. Daha bence hala squad takımlar var. AVM'yi almayacağım. Ha, gördünüz. Oy ne yedim be. Abi de Ermeniymiş. Oh, içimin yağları eridi valla. Bunda ne kıyafeti vardı lan? Değişik bir kıyafet vardı. Neymiş bu? Ha, Royal Pass kıyafeti miymiş lan? Çöp. Ben de bir şey sandım. Aha, önümden patlama sesi. Oo, orası baya karışık. Oynuyorum abi oraya direkt. AVM'ler falan havada uçuşuyor orada. Araba sesi. Gel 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 gel. İyi sesi var da. Geri döneceğini zannetmiyorum. Evde dolu bu arada. Bir ya canı bir, Allah'ım ya. Herkesin canı bir kalıyor ya. Bas bas bas. Tek bu evde büyük ihtimal. Bir bomba atacağım. Allah. Bak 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 bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen şunun bir loot'unu atalım abi. Ön tarafımızda hala bir sürü adam var. Onları da oynayacağım. Abi AVM'yi bu sefer alayım ya. Squad team falan kalmamış herhalde büyük ihtimal. Kaldıysa da M4'le hallederiz. Sıkıntı yok. Sesleri alıyorsunuz. Bak bak bak. Ah nasıl lan? Oynuyorum oraya. Geldim geldim geldim, durun. Vurmayın birbirinizi. Oo, bu adam beni görüyor lan. Ben niye göremiyorum?
Tamam. Oyun başından beri bu çocukları arıyordum ben. Tamam. Çocuklar bayağı adam vurduydu ya. Sonuncu da şu evlerin birinde. Silah sıktı. Ah. Evet, güzel abi, güzel. 22 kill. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 22 kill ile tamamladık. Videoyu buraya kadar izlediğin için gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuza like atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.